Yani bu bir şekilde huzur gelirdi. Öyle bir konu ama imtihan bitti demektir. Huzur geldiğinde zaten ölüm gelir arkasından. Huzur içinde yaşayan, mesela Hazreti Süleyman huzur içinde yaşamaya başladı. Asasına dayalı duruyordu. Ama ayaktayken Allah canını aldı. Huzur demek ölüm yaklaştı demektir. Mücadele varsa ölüm genellikle uzak olur. Çünkü imtihan devam ediyordur. Yani bu Allah'ın sırlarından bir sır. Yani illa ki öyle olur diye bir şey yok ama genelinde böyle de olur yani. Bilinsin diye söylüyorum. Ee, mesela bize de ben yetmiş dokuzda geldim İstanbul'a. Hiçbir gün sakin geçmemiştir. yetmiş geldiğimden beri. Elhamdülillah. Asla geçmez. Ya komünistler tehdit etmiştir, ya bir şey olmuştur, ya bilmem ne olmuştur.